Müthiş bir kabartma haritanın önünde bulunmaktayız. Burası neresi? Bu harita niye burada var? Anlatırım birazdan. Ancak şu an Rauf Orbay gelsin mi? Rauf Orbay gelsin ve Mondros Ateşkes Antlaşması'na Osmanlı Devleti'nin adına Murahhas Heyet Başkanı olarak katılsın. Gelir. Yıldız Sarayı'nda Sultan Vahdettin Han'la baş başa görüşmeler yapar. Murat Bardakçı'nın Şah Baba kitabında da bu ayrıntılı bir biçimde anlatılmıştır. Ben fakirin de 550 sayfalık yazmış olduğu Kurtuluşun Faturasını Ödeyen Adam Sultan Vahdettin Han kitabında da ben çok detaylı bir biçimde ne olduğunu, nasıl geldiğini anlattım. Sultan Vahdettin huzuruna kabul eder Rauf Orbay'ı, der ki Rauf Bey, paşam demez. Neden? Çünkü Rauf Orbay paşa değildir. Rauf Orbay albaydır. Yani mir alaydır. Mirliva değildir, miralaydır. Rauf Bey der. Şimdi oraya gidiyorsunuz. Limni Adası'nın Mondros limanına gidiyorsunuz. Sizden ricam, devleti, milleti, hilafeti, saltanatı, kendinizi ve beni zor durumda bırakacak herhangi bir antlaşma maddesine lütfen imza atmayın. Kalkın ve gelin, imzasız, antlaşmasız bir sürece girelim, hallederiz. Ama lütfen bizi zor durumda bırakmayın der. Rauf Orbay bir petrol şirketinin çıkartmış olduğu 4 ciltlik Yakın Tarihimiz adı verilen ansiklopedinin ikinci cildinin yarısından sonrası Rauf Orbay'a ait hatıralarla doldur. Orada bunları çok detaylı bir biçimde verir. Peki sultanım der Rauf Orbay, ben dediklerinizden dışarıya çıkmayacağım. Ve Limni Adası'nın Mondros limanına gelir. Karşısında İngiliz komutan Amiral Cartwright ve bu tarafta Rauf Orbay. Birlikte konuşurlar. Birlikte bir takım antlaşma maddeleri üzerinde anlaşırlar. Dersem eğer bu işin doğrusu olur. Halbuki öyle olmamış. Rauf Orbay oturmuş, Cartrop oturmuş. Rauf Orbay ve Cartrop bir antlaşma maddelerinden oluşan bir metin hazırlaması gerekirken Amiral Cartrop daha önceden hazırlanmış olan bir metni bankalarda kredi kartı almak için kitapçığa benzeyen bir başvuru formunu 50-60 sayfalık bir şey imzattırırlar ya. İşte onun gibi 50-60 sayfalık bir A4 kağıdı çıkartır. Rauf Orbay'ın önüne koyar. Der ki efendim biz daha önce çalıştık ve bu anlaşma maddelerini hazırladık. İmzalayın lütfen. Şimdi antlaşmanın felsefesinde böyle bir şey yok. Antlaşma o an yapılır. Fakat bu öyle bir anlaşmadır ki daha önceden şartları galip olanlar tarafından hazırlanmış.
Mağlup olana düşen tek görevse imzalamak. Tek tek inceler sayfaları. Ben bunu imzalamam der. Neden? Bak burada 7. madde var. İşgal kuvvetleri herhangi bir bölgeyi işgal etmek için herhangi bir kuruma haber vermez, izin istemez. Gider, çöker, alır. Bu bir işgaldir. Ben buna imza atmam der. Bak 15. madde var. Bak 22. madde var. Bak 24. madde var. Bunlar neler diyor? Bağımsız bir Ermenistan kurulması önündeki tüm engeller kaldırılacak. Osmanlı Devleti'nin postanelerine el konulacak. Osmanlı'nın tersanelerine ve tren hatlarına, limanlarına el konulacak. Osmanlı Devleti'nin orduları dağıtılacak, silahları toplanacak, düşman kuvvetlerine teslim edilecek ve komutanlar İstanbul'a gelecekler. Askerler de terhis edilip evlerine dönecek. Bu bir devletin siyasi anlamda moratorium, konkordato ilan etmesidir. Ben bu anlaşmaya imza atmam der. Bunun üzerine Amiral Kartrop Rauf Bey'e, Rauf Bey, namus, şeref, haysiyet, erkeklik, askerlik sözü veriyorum. İşgal olmayacak. O antlaşmalar oraya formalite icabı konuldu. Aramızda bir tatsızlık olmayacağını öngördüğümden dolayı böyle maddeler koyduk. Bu maddeler formalitedir ve biz bu maddeleri uygulamayacağız. Namus sözü işgal etmeyeceğiz der. Bunun üzerine Rauf Orbay elini böyle yapar. Bak, namus dedin, erkeklik dedin, şeref dedin, haysiyet dedin, askerlik dedin, bak yemin ettin. Kartrop dedi ki evet yemin ettim, imza at. Bunun üzerine bu söze güvenen Rauf Orbay Mondros Ateşkes Antlaşması'na 30 Ekim 1918 tarihinde Limni Adası'nın Mondros Limanı'nda imza atar. Namus, şeref, haysiyet, askerlik sözü işgal olmayacak dedikten 4 gün sonra Musul, 14 gün sonra İstanbul işgal altına alındı. Bir süre sonra İzmir'den başlayan işgaller adım adım tüm Türkiye'yi dolandı. İşte o yakın tarihimiz ansiklopedisinin ikinci cildindeki Rauf Orbay hatıralarında Rauf Orbay Amiral Kartrop'a çok ağır, tabii ki burada söyleyemem, çok ağır hakaretler ve küfürler etmiş. Söz vermişti bana ancak sözünde durmadı ve işgal etti demiştir. Gavurun sözüne güvenen Kışı dışarıda geçirir diye bir atasözü vardır. Ayazı dışarıda yaşar diye bir söz vardır ve biz o hale geldik. Bu ülke Anadolu'daki bazı bölgeler hariç, mesela Kayseri, mesela Ankara ve onların içindeki bölgeler. Bu bölgelerde bir işgal olmadı. Onun dışında Türkiye'deki her yer santim santim işgale uğradı. Bu işgallerin müsebbibi Sevr Antlaşması değildir. Bu işgallerin müsebbibi Mondros Ateşkes Antlaşması'dır. Santim santim ordular dağıtıldı, silahlara el konuldu, komutanlar İstanbul'da, savaş fiilen bitti. Tersanelere, postanelere, limanlara el konuldu. Ermenistan'ın Türkiye'deki şu bölgenin, elimle göstereyim, şu bölgenin tamamının Ermenistan olduğu bir antlaşma yürürlüğe girdi. Artık yapılması gereken bir şey vardı. 1914 tarihinde ittifak kuvvetleriyle girmiş olduğumuz savaşta 1918 tarihinde Avusturya Macaristan İmparatorluğu Trianon Antlaşması'yla çekildi. Avusturya Macaristan ikiye bölündü. Trianon Macaristan kısmında kaldı. Avusturya ile bir anlaşma daha yapıldı. Bu anlaşmanın adı Saint Germain Antlaşması'dır. Almanya ile Versay Antlaşması. Fransa Versay kentindeki Versay Sarayı, Louvre'un sarayı Versay'da yapılan bir anlaşma ile Almanya savaştan çekildi. Neuilly Antlaşması'yla Bulgaristan çekildi. Mondros Antlaşması'yla Osmanlı çekildi. Fakat Osmanlı Versayların, Trianonların, Saint Germainlerin, Neuilly'lerin muadili olan Sevr'i kabul etmediği için Almanların, Avusturyalıların, Macaristanlıların, Bulgarların kabul ettiği zilleti, rezilliği, utançı, başı eğmeyi kabul etmediği için Sevr Antlaşması'nı bir paçavra olarak gördü. 10 Ağustos 1920 tarihinde Reşat Halis Bey, Filozof Rıza Tevfik ve Sadi Bey'in imzaladığı, ancak Damat Ferit'in imzalamadığı, Sultan Vahdettin'in imzalamadığı, meclis olmadığı için de oradan geçmeyen, dolayısıyla sakit olarak bilinen, dolayısıyla kadük olarak bilinen, dolayısıyla antlaşma değil de proje diye adlandırılan Sevr Antlaşması bu aziz millet tarafından, bu aziz ordu tarafından, Ve devleti yöneten padişah ve vezaret tarafından kabul edilmedi, paçavraya çevrildi, yırtıldı ve atıldı. Dolayısıyla ittifak kuvvetlerinin diğer üyeleri olan Almanya, Avusturya, Macaristan, Bulgaristan için savaş 1914'te başladı, 1918'de bitti. Fakat Osmanlı için savaş 1914'te başladı, 1922'de bitti. Yani Avrupa'nın savaşı bitirdik dediğinde biz savaşın ikinci yarısına başladık. Ancak ne asker var, ne silah var, ne subay var, karnı aç, ayağında çarık, giydiği en ufak güzel bir şeyi olmayan, hastalıktan inim inip inleyip kıvranan bir Anadolu halkı var. Nasıl bu ülke kurtulacak? Savaşın ikinci aşaması nasıl olacak?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.